Kolay gelsin.
Ünlü klarnetçi Deniz Seki sorularının geleceğini bilerek hızla arabasına geçiyor. Bana Masal Anlatma filminin 1 milyon gişe kutlamasındayız. 1 milyon pastasını kesen oyuncuların mutluluğu yüzlerinden okunuyor.
Vallahi çok teşekkürler yani Burak, Hande, bütün oyuncu, <laughs> kendi ailem, <laughs> bütün oyuncular, herkese yani bu işte emeği olan herkese çok teşekkür ederim.
Ben de bu işin içinde olmaktan çok mutluyum.
Suzan Kardeş'in şarkılarıyla eğlence başlıyor az sonra. Mikrofonu Gökçe Bahadır'a uzatıyor Suzan Kardeş. Şarkı söylemeyi seviyor bu kız. Mikrofon şimdi de bir dönemin ağır abisi Gürkan Uygun'da. Ve eğlence zamanı. Ekranların tarz kızı Hande Doğandemir'i Ankara'nın bağlarını oynarken görüyoruz. Ekibin keyfine diyecek yok.
Çek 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 çek.
Çok boş.